Selamlar sevgili geekler. beşinci sezonuyla gönlümüze yeni yeni tahtlar kurmak o kadar da değil. Tamam, abartmayalım ama ufaktan bir ulan geçen sezon bu kadar dövdükten sonra bu sezon neler oluyor Allah Allah dediğimiz bir diziyle Arrow devam ediyor. Bu sezon sanki bir tık daha eğlenceli, fena değil gibi. Şimdi bu konuyu konuşmak için sevgili e, Doktor Profesör Can Türkdoğan'a bağlanıyoruz. Evet Cancım, nasıl gidiyor dersin Arrow? Hı?
<laughs> İyi gidiyor. Bir şey mi oldu abi orada oraya?
Bir şey oldu gibi geldi, Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Gayet güzel gidiyor ya. Ben çok memnunum Arrow'un gidişatından. Yani e, her bölüm ulan acaba, ulan acaba sıçacaklar mı diye korkup bayağı bugün çok gayet keyifli izledim bölümü yani.
Ne zaman sıcaklar? Dizinin ben yani bir kısmını dediğin gibi olduğunu düşünüyorum. Bir kısmına karşı hala birazcık ee, çekinceliyim. Ama onu tam o kısımlara girmeden önce şunu söyleyeceğim. Flash videomuzu izlediyseniz orada demiştik ki e, biraz Flash'ı çocuklar için yapıyorlar gibi neredeyse. Yani yaş küçük bir kitle için yapıyorlar gibi. Arrow'uysa biraz daha böyle on dokuz yirmi yaş civarı bir kitleye sanki hitap ettirmeye çalışıyorlar gibi. Bunu hiçbir şey olmasa öyküsü möyküsü belki için değil ama biraz daha içerdiği şiddet, ölüm, kan, işte dövüş koreografileri falan gibi yerlere dayanarak söylüyorum açıkçası.
Birazcık daha öyle hakikaten. Ee, ama konuda da gerçek iyi bir iyi anlamda ilerleme var. Yani ya yazar kadrosu değişti. Bir şey oldu yani bu diziye.
Abi ben konunun çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Geçen sezona göre daha iyi olduğunu düşünüyorum. Sadece e, tolere edilebilir bir senaryo izlediğimizi düşünüyorum açıkçası.
Bence güzel gidiyor. Ben merak ede ede izliyorum açıkçası. Keyif alıyorum. Yani izlediğim bölümlerden çok keyif alıyorum. Bir kere dövüş koreografileri, koreografi değil koreografi.
Koreografi.
Ee, gayet güzel. Çok keyifli. Yani bu sezon hakikaten her dövüşten ayrı oh, oh bol bol dövüş koymuşlar diye düşünüyorum.
Evet.
Keza bol bol aksiyon var bu sezon.
Hmm.
O çok hoşuma gidiyor. Yani böyle güzel süper kahraman dizisinden zaten benim beklentim böyle inanılmaz konular falan filan değil ki abi. Yani akıcı bir konu ve güzel dövüş, itiş kakış yani.
Ya konu, konu derken çok böyle orijinal, yepyeni, hiç işlenmemiş bir konu bulup da onu çok iyi işlemeler anlamında değil de elindeki senaryo, senaryonun akışı, gittiği yerler biraz daha böyle insanı cezbetsin isterim ama ben.
Ve
Yani bir tık hani hoşlanmadığım tarafı biraz hala fazla episodik o Arrow. O da şöyle, hani haftanın kötüsü mevzusu da biraz var. Bir de haftanın teması var. Bu haftanın teması gene güvendi mesela. Anladın mı?
evet.
O beni birazcık şey yapıyor işte, ucuz geliyor bana yani.
Ya bu dizilerde o var abi. Ama yani onu nasıl yedirdikleri bence önemli.
E, muhakkak.
Ben güveni iyi yedirdiklerini düşünüyorum bu bölüme. Ben ondan böyle aman diye falan düşünmedim. Keyif aldım açıkçası.
Ama abi sana da şey olmuyor mu? Yani bölümün başında işte o bizim vahşi köpekle Arrow takışıyor falan. Diyorsun ki ya bu bölümün sonunda ya en geç bir sonraki bölüm bunlar barışacaklar ve birbiri, biri birinden gelip özür dileyecek, biri olgunluk yapacak falan.
Beklentilerini düşük tut Ömer.
Ama işte tamam yani.
<laughs> Çok da yükseltmenin anlamı yok. Ama bence okey ya. Yani bu dizilerin çünkü cürmü o yani. Yiğitcan'cığım.
Vay.
<laughs> Yani anlatmak istediği şey de o. Yani böyle gençlerimize ders verelim.
<laughs> Gençlerimize ders verelim.
Anladın mı? Böyle birazcık bin dokuz yüz yetmişler çizgi romanı gibi takılıyorlar.
Doğru.
O yüzden de e, işte ben memnunum gidişattan. Yani genel olarak bu e, bunu iyi anlattıkları sürece benim için bir sıkıntı yok.
Şey mesela biraz daha e, kalbimi doğru yerinden yakalayan bir şey. Mesela işte bu Felicity'nin Haven Rock muhabbeti hiç mesela bahsi geçmeyebilirdi falan ama geçen sezon olmuş bir şeyi bu sezon işlemeye devam ediyor olmaları hani diziyi takip ettiğine değdiğini hissettiriyor bence.
Aynen. Bak o konuyu açıp bu bölüm bitirmediler. Çocuk gitti. Ne olacak?
Evet.
Mesela merak ediyorum ben çocuğun tepkisi ne olacak?
Aynen.
Grupta kalacak mı? Gidecek mi?
Bununla nasıl baş edecek filan.
Evet yani hani böyle bir şey bölümün sonunda verdiler eyvallah ama e, bu, bunu böyle iyi beslediler, iyi götürdüler. Yani o yüzden hakikaten bu sezon hikayeyi çok etkileyici değil belki ama iyi işliyorlar. Yani işlemeleri Flash'a göre çok daha iyi. Ya bir sonraki bölüm Cisco'nun hiçbir şey takmayan eski Cisco'ya dönüşmesi gibi bir şey bu, bu, bu Arrow'dan almıyorum kesinlikle.
Peki Diggle mevzusunu nasıl buluyorsun?
İlginç buluyorum. Yani bambaşka kafalar. Yani beklediğimden çok ben hani böyle yardım isteyecekler. Tamam yardıma gitti kadın ama bu bölüm yardım ister. Bir şekilde onun çözülmesi için uğraşılır falan zannediyordum bu bölüm. Yani Arrow benim beklediğim, be-, beklediğim yani direkt bunlar olur Arrow'da diye beklediğim şeyleri kırmaya başladı.
Bir tık ama işte.
Diggle, Diggle da bunun örneği.
Bence bir tık. Yani e, mesela bilmiyorum yani Diggle'ın mevzusu ilk başta bana çok dış kapının dış mandalı niye izliyoruz ki ya dedirtiyordu. Biraz ilginçleşti açıkçası.
Ya işte araya böyle şey falan çok tatlıydı işte Deadshot'ı sokup ulan aa Deadshot ölmemiş falan diye düşündürtüp ondan sonra ters köşeye Diggle'ın e, küçük bir fight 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 club e, <laughs> kafaları yaşadığını falan görmek keyifliydi yani.
Onun zamanı retconladıkları için. Ha. Nasıl Fight Club? Ha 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 şey yok diye diyorsun.
İşte şey, evet evet yani.
Anladım. Anladım.
Şizofren olmuş Diggle görmeyeli.
Yazık. Çoluğu çocuğu var.
Şeyi de böyle ucundan bağladılar. Diggle'ların artık kız yok oğlu varı böyle previously kısmında bize verdiler ki ileride gördüğümüzde şaşırmayalım. Bir sürü insan yorumlara yazmış. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim.
Hı.
E, Legends of Tomorrow'da geçen sezon bu gelecek dünyasına gittikleri zaman Arrow Diggle'ın ö-, oğlu Diggle Junior'dı, hatırlıyor musun?
Geçme. Evet.
Ha öyle bir tip vardı. Doğru. Onu ona bağlamış eşekler.
Evet, işte bak onu buna bağlamışlar. Yani bunu önceden acaba planlıyorlar demek ki.
Vay, çok kurnaz millet.
Ben hani kızından sonra oğlu da olmuştur, odur falan diye düşünmüştüm.
Aynen, aynen.
Böyle bağlamışlar. Yani birazcık da plan yapıyorlar galiba bu adamlar bizim beklentimizin aksine.
Evet doğru. Bu şey bir şey. Bu işte bak bu da yani sadık seyirciyi ödüllendirmek gerçekten güzel bir şey aslında.
Yani Arrow e, bu konuda emin adımlarla ilerliyor.
Peki haftanın kötüsü acı hissetmeyen adamlar çetesini e, nasıl buldun diyelim.
Ya bu uyuşturucu mevzusuna da geçen sezonlarda böyle işte T A'nın uyuşturucu kullanmaları falan filan çeşitli uyuşturucu çeteleri işlenen konulardı. Bunu böyle işlemiş olmaları, onu işte süper kahramanlığa, acı hissetmeyen adamlara bağlamaları keyifli oldu. Yani şeyden bağlamaları güzel oldu, anladın mı? O, o süper kahramanı, o çocuğun reckless, işte vurdum duymaz bok halinin bunu sebep olması ve bu trust issue'sun da bunun üstüne işlemeleri falan güzeldi abi, anladın mı?
Hmm. Hmm. Vallahi sen evet daha böyle nitelikli izlemişsin. Ben biraz kıçımla izlemişim. Bak onu o kadar kafamda kurmamıştım.
Yani
Şeyi cehennem silahı göndermesini beğendin mi?
o neredeydi? Bak işte sen, bak Ömercan bu hafta gönderme üstüne gönderme yakalamış.
Yeah, <laughs> yeah. O adamın parm- kolunu şey yapması, Gary Busey benim en sevdiğim oyuncudur falan demesi. Cehennem Silahı'nın ilk filminde de işte öyle bir sahne vardı böyle e, bu adamlar ne kadar tough ki falan diyorlardı. Bu da böyle elini çıkarıp "Bö" diye böyle tutuyordu şeyi falan. Aynı onu Cehennem Silahı demediler bile, bak öyle bir gönderme yaptılar yani.
Ee, şey oldu. Felicity'nin sevgilisiyle Arrow'un küçücük bir sahnesi vardı. Orada şey, seni arayan başka bir adam var falan filan gibi bir information verdi.
Ha evet doğru.
O çocuk ne, ne, neci falan filan hala bir şey vermediler.
Ha doğru. Abi o o yani sezonun yeni karakterlerinden bir tanesi bence.
Düz bir polis yani anladığım kadarıyla.
Çok şey değil.
Çok az veriyorlar ama yani.
Şeye henüz girmemiş olmaları, e, işte Oliver'ın o çocukla Felicity'nin ilişkisinden herhalde haberi yok. Böyle kıskançlık muhabbetleri falan filan yani kesin girecekler gibi. Çünkü böyle bir karakter koydular ama yani inşallah inşallah fazla girmezler.
Umarım o kadar çok minimal tutuyorlar. O yüzden bir nebze de iyi yani. O şeyi işte süper kahramanla çıkmak iyi bir şey değildir falan filan gibi arada küçük cümleler halinde bunları bize vermeleri okey yani.
Okey.
Hadi şeyden bahsedelim asıl.
Neyden ne kaldı ki?
Takımdan bahsedelim ya.
Ha takım.
Takım giyindi geldi. Ragman'ın kıyafetiyle mister Terrific'in kıyafet atışması küçük esprileri. mister Terrific'in kafasındaki T'yi nasıl buldun?
Abi onun T olduğunu fark etmemiştim ya izlerken. Yani
<laughs> Ya T var yani. Anladın mı? O tam böyle işte çizgi roman e, maskesi yani.
evet. Evet evet. Normalde hani hiç pratik değil. Çok saçma.
<laughs>
Orada nasıl duruyor falan. Hani dövüşürken uçup böyle gözünü kapatmaz mı falan diyeceğim bir şey. Tam olarak dediğin gibi tam şey çizgi roman kostümü yani.
De geyiğini de yaptılar ama yani en azından bir çıt.
Ben Terrific'in yani Curtis miydi neydi onun adı?
Curtis.
Onun e, cıvıklığı mesela beni rahatsız etmiyor.
Alıştırdılar çünkü geçen sezonun boktan kısımlarının yanında iyi bir şeydi mister Terrific'i izlemek.
Eğleniyorum.
Yani böyle bir kere onun gay oluyor olması çok tatlı bence. Bugün bu, bu bölümde böyle Ragman'le Ragman'le böyle aralarındaki o küçük atışmalar falan çok tatlıydı yani.
Pozitif ayrımcılık.
Bu, bu mevzudan ötürü. Ya umarım Ragman takımda kalır ya. Şimdi gider gitmez diye küçük gerginliklerim var yani.
Ragman, aa bak dediğin olabilir, böyle bir bölüm uzak tutmaca gibi şeyler olabilir. Ama zaten onu ben mesela kostümsüz haliyle görünce bile dedim ki her dedim bunu herhalde olabildiğince az gösterecekler. Çünkü o da nereden baksan bir bütçe yani ayrıca <laughs> belli ki yani. Ragman'in bütçesi.
Tabii tabii.
Bir tane sahnede falan şeyini attı.
İşte şey yaptı. Ama keyifli yani.
Paçavra.
Şey de çocuğun böyle bu- bunların arasında girip ya burada her şey böyle mi ya <laughs> falan durmadan atar gider itme kalkma oluyor ekibin içinde o çocuğun onları yadırgamaları falan da tatlıydı.
Bir de şey var tabii hiç konuşmadığımız. Ee, you must trust Bratva falan muhabbetleri var.
O da Trust muhabbetinin background'dan şeyleri.
Doğru. <laughs> Evet.
Yani niye Oliver'ın sırtına bıçakla çizik attı hepsi bilmiyorum ama işte biz
Herhalde işte hani elini sırtına dönüyor, bıçakla kesiyor ama hani bıçaklanmayacağına güveniyor gibi bir muhabbet var orada.
evet öyle bir küçük bir e, masonik e, ritüel falan gibi bir an izledik orada.
Evet evet. Orada böyle şey yaparsan sıçıyorsun, anladın mı? Dur. Ay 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 filan yaparsan sıçıyorsun. Yapmaman lazım, güvenmen lazım.
Evet. Beklemen lazım, güvenmen lazım. Yani küçük bir şeydeki güven oyunu gibi, doğaçlamadaki güven oyunu gibi. <laughs> Burada bıçaklı biraz daha can acıtan versiyon.
Ben mesela o öldürdükleri tiplerin işte kötü adammış onlar mevzusuna dönüşmesi bir tık bana gene güvenli sularda yüzmece hareketi gibi geldi.
Evet.
Yani hani onlar yani illa böyle direkt katilmiş falan gibi değil de
Ya işte o, o öbür sakallı e, Rus abimizi Anatoli'yi şey yapmasınlar diye.
Anatolia.
Yani böyle gözümüzden düşmesin o adam diye bence böyle bir şey yaptılar.
Anatolia.
Çünkü o adamı seviyoruz. Çok sevilen bir karakter. Ben memnunum o adamdan mesela görüyor olmaktan.
Ama, ama işte ama işte bence Bratva böyle iyilerin iyisi çıkmasaydı bence gene de ilginç başka bir şekilde bağlansaydı falan bence daha değişik olabilirdi. Yani atıyorum eninde sonunda Oliver Bratva'dan da bir tık intikam, intikam değil de işte onlara da karşı çıkabilseydi. Ay bilmiyorum yani öyle olmayacağı belli.
Belki bir noktada öyle bir şeye bağlarlar. Daha çok başındayız ya.
Zannetmiyorum abi. Artık ama yani Bratva şeyini belli etti ya.
Şimdi öbür adamın yani şey flashbacklerde e, öbür neydi?
Tarafını. İyiyiz biz.
İşte kızın söylediği işte öyle bir işte neyse adı.
Korgan mı Kangor mu ne, ne diyorsun? Birini öldüreceğiz falan diyordu.
İşte biri o öldüreceği adamın peşindeki maceralarını izleyeceğiz herhalde diye tahmin ediyorum. Çünkü flashback bu yirmi üç bölüme yayılmaya devam edecek.
Ama daha şey var. İki tane daha test var dedi ya.
Ha okey tamam, iki bölüm daha var yani.
Daha var. İki bölümden uzun sürer bence o. Dört bölüm en az.
Gerçi bu bölümde şey görmedik. Doğru, test görmedik. Kısa kısa trust mevzuları gördük.
Evet yani üç, üç, üç bölümde ilk test bitmiş oldu gibi düşün.
Doğru diyorsun.
Falan filan en az dört bölüm falan tutar.
Doğru diyorsun.
Beşinci bölümde de bir şey olur. Abi aramıza hoş geldin falan, gel takılalım bilmem ne mevzular olur.
Ondan sonra yavaş yavaş öbür adamı bulma planları falan öyle devam edecek orası.
Ama bu günümüze ne kadar bağlı olacak acaba onu göreceğiz. Geçen sefer çünkü sadece çok uzaktan böyle büyü mevzusuyla bağlıydı. Hani direkt birebir bir bağlantı yoktu. Biraz daha Böyle birbirine entegre olsa bence ilginç olur açıkçası.
Tamam. Son olarak şeyden ben bahsetmek istiyorum.
Ne var başka?
Sezonumuzun iki kötüsü var. Biri Church.
Evet.
Ee, siyahi mafya lideri abimiz. Bir kere onun eli şu anda e, inanılmaz güçlendi. Çünkü onun karşısında duran uyuşturucu çetesini tamamen çökertmiş oldu.
Doğru.
Arrow takımı yani.
Doğru.
O adam birazcık daha
Evet, güç dengelerini doğru takip ediyorsun. <laughs> Doğru.
o adam birazcık daha güçlenecek. En azından organizasyon olarak. Bir de hiç sadece adının geçtiğini duyduğumuz Prometheus var. Onu ben açıkçası çok merak ediyorum. Azar azar vermelerinden de memnunum. Çünkü ondan sonra gayet güçlü bir şekilde gelecek. Hatırlatırım, Flash'ın da ilk bölümlerinde Zoom'u pek görmüyorduk.
Hmm.
İlk geldiği zaman çok etkili olmuştu. Prometheus da keza öyle olacak gibi hissediyorum ben. Umarım sonrasında sıçıp batırmazlar.
Belki o Prometheus flashbacklere falan mesela bağlanır hakikaten. Orada öldürmeye çalıştığı, öldürdüğünü zannetti ama <gasps> ölmemiş aslında, asit havuzuna düşmüş ve biraz daha güçlü geri gelmiş falan tarzı bir adam olur mesela belki.
Umarım öyle olur. O zaman keyifli olur yani.
Niye? Öyle mi olsun?
Bilmiyorum yani şey çok beklendik bir senaryo ama bunu böyle güzel güzel işleyip güzel güzel anlattıkları sürece
Ve de sonra güzel güzel dövüşürlerse falan.
kesinlikle bir sıkıntı yok yani ki ben koreografi açısından bu sezon Arrow'a full güvenimi aldı yani. Geçen sezon sadece kıvılcımlar içinden ok atarak zıplayan adamlar yerine güzel güzel dövüş sahneleri izlemeye devam etmek çok hoş. Yaşasın Arrow. Arrow toparladı. Çok mutluyum.
Sakin ol şampiyon. Yaşasın Arrow dediğimiz bir başka bölümü daha geride bıraktık sevgili dostane dostlar. Arrow şaşırtıcı bir şekilde benim tabirimle kayda değer, Can'ın tabiriyle kayda değerin bir tık üstü bir şekilde gidiyor. Siz bu tıkı kayda değer kıstasının nerelerine koyuyorsunuz? Yorumlara yazarsınız. Onun dışında her zaman olduğu gibi kendinizi sevin, bizi sevin, çevrenizdeki insanları sevin. Sevgiden başka bir enerji yaymamaya gayret gösterin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ha bir de kanala abone olun tabii. Onu da severek yaparsınız. Aynen.